Redmi Note dokuz Pro Max'in kutu açılımını yapacağız. İyi seyirler. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorduk. Yani o yüzden video çekmeyi unutmuş olabilirim. O yüzden ee, yani konuşamayabilirim daha doğrusu. Neyse, isterseniz kutu açılımına geçelim. Bu cihaz arkadaşlar şu anlık Türkiye'de yok maalesef Pro Max modeli. Pro'su var diye biliyorum ama Pro Max'i yok. Arada çok büyük farklar yok. Ama hemen hemen aynı fiyattalar. Yani bu biraz daha hızlı şarj oluyor sadece. Kutusundan bahsedeyim. Kutusunda şurada Redmi Note dokuz Pro Max'in tasarımı, yani şekli yer alıyor. Gördüğünüz üzere dört kamera ve bu şekilde. Ee, bir de Infinity O şeklinde bir kamerası bulunuyor. Ön kamerası Infinity O şeklinde, yani Infinity O Samsung'larda deniliyor ama Redmi, Redmi'lerde de herhalde Infinity O diye geçiyordur. Arkadaşlar isterseniz bir kutusunu açayım. Ondan sonra size daha detaylı özellikleri anlatırım. Aa, bu arada arkadaşlar kamera arkasında da Ömer var. Sana gel istersen. Bu da Ömer arkadaşlar, hani tanımazsanız hatırlamazsınız falan diye. Uzun zamandır yoktu çünkü kendisi. Niye yoktu? <laughs> Cevap veremedi, neyse. Arkadaşlar Arkadaşlar ben de kutu açılımına geçmek istiyorum çünkü ben de biraz heyecanlıyım yani. Gerçi telefonu kullandım ama daha detaylı anlatım yapabilmek için yine de heyecanlıyım yani. Şu şekilde açıyorum. Gördüğünüz üzere cihaz burada. Bunu kenara alıyorum. Yani bu çok gerekli bir şey değil. Normalde arkadaşlar bunda ekran jelatini oluyor ama biz tabii açtığımız için o yok şu an. O yüzden cihazı çıkartması biraz zor olacak. Şu şekilde çıkartayım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar buna ne deniliyordu tam bilmiyorum. Bir şey mavisi. Böyle mavimsi güzel bir rengi var. Etrafı da herhalde metal görünümlü plastik de olabilir, gerçek metal de olabilir. Tam bilmiyorum burayı. Cihazı zaten cihaz hakkında detaylı özellikleri az, az sonra söyleyeceğim. Buraya koyayım şimdi. Kutu içeriğini göstereyim. Böyle bir kağıt çıkıyor. Ka- kağıt değil pardon. Yani kağıt kılıf gibi bir şey. Ve içinden de cihazın kılıfı çıkıyor arkadaşlar. Çoğu telefonda yok bu özellik. Redmi'nin bu özelliğini takdir ediyorum o yüzden. İçinden böyle silikon saydam bir kılıf çıkıyor cihaza göre. Bunu da kenara aldıktan sonra içinde gördüğünüz üzere cihazın en önemli özelliklerinden biri olan hızlı şarj desteği. Yani hızlı şarj destekli şarj adaptörü otuz üç watt. Kaç amper bir bakayım. beş voltta üç amper. Bunu da kenara alıyorum. Bunu da şuraya koyayım. Ve buradan da bir ve buradan da bir tip, tip C, Type C bir kablo çıkıyor. Yeni telefonlarda arkadaşlar artık bu kablolar kullanılıyor. Böyle göstereyim. Uzunluğu sanırım bir metre ya da yarım metre gibi bir uzunluğu var şöyle.
Gördüğünüz üzere Type-C. Bunu da kenara aldıktan sonra içinden arkadaşlar başka bir şey çıkmıyor. Yani kulaklık çıkmıyor. Çünkü Redmi'lerde genelde böyle yani fiyattan kısmak için kulaklığı çıkartmamışlar. Yani kulaklığı koymamışlar açıkçası.
Bence haklılar yani yüz yirmi sekiz gigabayt bir de altı gigabaytlık RAM'li bir telefon yapıp da bir telefon yapıp da kulaklık koymak biraz mantıksız olurdu.
Yani şey bir de arkadaşlar ucuz fiyatlı olduğu için Redmi'ler yani fiyattan fiyattan kısmak için böyle küçük şeyleri çıkartıyorlar. Bence de gerek yok zaten. Yani kulaklığı ayrıca da alabilirsiniz. Şu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kılıfı taktım. Şu şekilde gözüküyor. Bence gayet kılıfla da güzel yani. Şeklini bozmuyor telefonun pek. Burada arkadaşlar şarj soketini koruyacak bir kapakçık yer alıyor. Bu kapakçık arkadaşlar Redmi Note sekizde alttaydı. İşte o da şuna yol açıyordu. Redmi Note sekizde bunu taktığınız zaman bu kapakçık altta katlanıyordu arkadaşlar. Ama artık bunda öyle bir sorun yok. Onu çözmüşler yani. Onu çözmeleri iyi olmuş. Şurada gördüğünüz üzere arkadaşlar bir tane mono hoparlör. Ve gayet güzel bir hoparlör. Bunu gerçekten beğeniyorum. Basları falan iyi. Burada bir mikrofon. Burada da bir kulaklık girişi var. Bu çoğu telefonda yok arkadaşlar. Çoğu yeni telefonda. Bunun olması güzel. Burada bir sim yuvası ve micro S D kart yuvası var arkadaşlar. Şurada göstereyim. Kılıfın altında kaldı. Şurada gördüğünüz üzere burada bir delik var. Bu delikten sim kartınızı takabilirsiniz. Ee, şöyle üst kısımda da bir tane kızılötesi, bir tane de mikrofon var arkadaşlar. Kızılötesi cihazlarınızı kumanda etmenize yarar ve gayet güzel bir özellik. Televizyonunuzu falan ve telefonunuzda kumanda edebilirsiniz. Burada da şu arka kamera için daha iyi ses alabilmesi amacıyla üretilmiş bir mikrofon, yani konulmuş bir mikrofon diyeyim. Burada da ses açma, kapama, ses açma kısma tuşları var. Arkadaşlar hem parmak izi hem de, e, cihazın güç tuşu bulunuyor. Bunu yapabilmeleri gayet güzel bir özellik. Burada da arkasını da göstereyim şu şekilde. Göstereyim. Bir tane normal kamera, bir tane geniş açı kamerası, bir tane makro kamera ve bir tane de portre modu kamerası var. Portre modu da şey için, hani arkanızı bulanıklaştırıyor, yüzünüzü falan böyle normal tutuyor o kamera yani. Ön kamerası da şurada. İsterseniz biraz detaylı özelliklerden bahsedeyim. Bu kamera arkadaşlar altmış dört megapiksel. Geri kalan kameraları kaç megapikselde ona şuradan bakayım. Burada kutunun arkasından bakacağım arkadaşlar. Orada da pek gözükmüyor yani. altmış dört megapiksel ana kamera. Ön kamerada arkadaşlar otuz iki megapiksel.
İsterseniz cihazın diğer özelliklerinden bahsedeyim. Qualcomm Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemcisi varmış. Yani oyunlarda falan güzel bir performans sağlayacaktır diye düşünüyorum. Ve Adreno altı yüz on sekiz sanırsam. Yani yanlış olabilir, tam emin değilim. Ve ekran kartı var. Şimdi yani grafik işlemcisi. Başka ne özellikleri var? Ha evet, beş bin yirmi miliamper pile sahip. Ekranında kaç inçti? E, altı nokta altmış yedi inç bir ekranı var. AMOLED değil, I P S. AMOLED olmaması kötü olmuş ama tabi, e, bu fiyat bandındaki bir telefon için iyi. altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabaytlık modeli bu arkadaşlar. yüz yirmi sekiz gigabayt da hafızası var. Bunun altmış dört gigabayt hafıza, altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza, sekiz gigabayt RAM olmak üzere iki modeli daha bulunuyor. İsterseniz hemen cihazı açayım şu şekilde. Böyle bir Redmi ekranı ve M I U I, M I U I ekranı var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ben kılıfına takayım bu arada. <laughs> Düşmesin, ne olur ne olmaz. Elimde tutarken düşer, Allah korusun. Ve şöyle göstereyim. Şunu kapatayım. Böyle parmak izi hızını göstermek istiyorum size. Bir saniye, önce bir şifreye girmem gerekiyor. Parmak izi hızı şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Kamerasıyla arkadaşlar yüz şifresi de yapabilirsiniz, yani yüz tanıma. O da gayet başarılı diyeceğim ama diyemiyorum maalesef, çünkü ben tanımladıktan sonra kardeşime de gösterdim ve kardeşime de açtı. Yani kardeşime de açtı, o yüzden, e, bunu pek iyi diyemeyeceğim. Bunu düzeltmelerini öneririm.
Ama yani maalesef bütün telefonlar bu yüz tanıma sistemini pek iyi yapamıyor. Apple da böyle.
Evet, ama Apple'ın mesela daha iyi bundan. Çünkü Apple'da yani ikiz kişiler de açabiliyor ama Ömer bana mesela hiç benzemiyor bence yani. Çoğu kişi benzetiyor ama ben hiç benzetemiyorum. Şunu da çekeyim şuradan. Arkadaşlar oyun performansı falan gayet iyi. Arkadaşlar oyun performansını da isterseniz size şimdi göstereyim. Ne bekliyorsun Ömer, kapatsana lan. <laughs> Ekran görüntüsü. Evet arkadaşlar, oyun performansı da size şimdi ilk olarak bir Asphalt dokuz oyununda göstereceğim. Hemen oynaya basalım. Arabamızı seçelim, şu olsun. Tamamdır, başlıyoruz.
Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Şu an çok detaylı bir ekran, yani çok detaylı bir e, inceleme yapmadık. Eğer detaylı bir inceleme isterseniz e, videoyu beğenmeyi ve yorumda yazmayı unutmayın. Bu şekilde bir yarışı gösterelim. Bu da bana hala gösteriyor ya. Hala eğitmeye çalışıyor. Bu arada arkadaşlar arkada birazcık şey sarsılma sesi gelebilir çünkü e, şey yarış oyunu olduğu için şey oluyor. Bu şekilde ekranı oynatmam gerekebiliyor. Buradan geçelim. Şu an birinciyiz. Evet. İkinci olduk. O aşağı düştü, tamamdır. Yok. Aşağı düşmedi. Nereden çıkacak o? Aha, tamam. Biz de indik aşağı. Ve şu an onu geçtik. Evet. Bizi geçmeye çalışıyor. Hadi be. Neyse, ikinci olduk. İsterseniz bir de Fortnite'da göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Fortnite testini yapacağız. Şöyle bir e, grafik ayarlarını göstereyim. Çözünürlük ortada çünkü yükseğe alamıyorum niyeyse. Otomatik ayarla diyeyim. Bunu aldı. üçte çözünürlük yüzde yirmi beşte falan. F P S'i gösteri açalım bari. Şöyle bir nerede? F P S'i göster açık. Siz de F P S kaç F P S verdiğini görmüş olursunuz. Oyna diyorum. Evet, eşleştirdi. Başlıyoruz. Evet, hazırlık ekranı. Oyuncular bekleniyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar donma kasılma şu anlık pek bulunmuyor. Kaç F P S alıyoruz hemen bir bakayım. Sabit otuz F P S, yirmi dokuz otuz bu aralıkta gidiyor. Bakalım nereye atlayalım? Stark Industries mi? Fortnite'da sanırım Avengers güncellemesi geldikten sonra böyle olmuş, orası gelmiş. Nerede? Burada. İnelim bakalım. İndik. Bakalım. Bu ne? Bunu ilk defa görüyorum. Ha, zıplama aleti sanırım. Bakalım bir deneyelim. Aa, boşu boşuna harcadım şimdi ya yanlışlıkla. Aha. Bir saniye. Biri var orada. Adamın silahı mı var? Aa, benim varmış, tamamdır.
Hadi be. Neyse, doksan yedinci olduk arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kasmıyor ve yirmi dokuz F P S alıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca daha detaylı bir incelemesinin gelmesini istiyorsanız yorumda belirtmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.